Geçen gün ışınlanırken bir çocukla çarpıştım. Aynı anda aynı koordinata ışınlanmışız. Ay göz göze geldik, baktım çocuk yakışıklı, hemen VR gözlüğünde Instagram'ımı görünür yaptım. Eve ışınlandım, bir baktım çocuk eklemiş bile. Ay metalik bir kombin yapacağım, birazdan göstereceğim sana. Neyse sonra sinyalleşmeye başladık, bana bütün datasını yolladı. Ay inanabiliyor musun? Beğenileri, hobileri, en çok hangi kahveyi içtiğine kadar yollamış. Stalk yapmama hiç gerek kalmadı. Ay neyse en son buluşma sinyali yollamış. Saat kaçta ışınlanalım diye soruyor. Yani yıl olmuş 2150, hala erkekler saat kaçta nerede buluşacağımızı bize soruyor ya. İnsan der ki saat 8'de Satürn'ün halkalarında buluşalım. Ay aman neyse ben söyledim, Satürn'e gidelim, halkasında otururuz. Biraz gezegenleri falan izleriz. Romantik olur diye düşündüm açıkçası. Dedi ki oradan da Mars'a geçelim mi? Yeni suyu çıkarıldı. İçerisi hiç denemedim. Yani yeni şeyleri benimle deneyimlemek istemesi hoşuma gitti. Ne kadar saati bana seçtirse de. Bu arada altıma bunu giyiyorum. Üzerine de böyle pullu payetli bir şey giyeceğim. Bekle geliyorum. Ya şunları giymek istiyorum ama yani çok da abartmak istemedim açıkçası. O yüzden daha düz bir şey giyeyim dedim. Şunları seçtim kanka. Neyse canım ben hazırım. Hemen ışınlanayım da geç kalmayayım. Hadi görüşürüz. Öptüm. Bye.